Şimdi arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, şöyle dün gece siz beş like gelmiş takip listesine eklediğim yükselecek kağıtları verdiğim videoya. Ama çok geç gelmiş. Sabah uyanınca gördüm ve işe gitmem gerektiği için videoyu çekemedim. Bu videoya bakın arkadaşlar. Hemen bak videoyu beş kişi gördüğü anda beş like atın. Hemen ben size al sinyali al sinyali gelmek üzere olan veya al sinyali gelmiş yükselebilecek kağıtları, gerçekten güzel olan kağıtları paylaşayım. Kağıtlardan birini daha paylaşayım. Sadece beş dakika. Birisi bana öyle diyecek var ya, hemen ben on dakikada beş dakika yaptırırım lan o kağıdı. Birisi bana diyecek ki beş dakika karşılığında yükselebilecek kağıt vereceğim. Şaka mı bu? Hemen annemi ararım, babamı ararım, amcamı ararım, teyzemi ararım. Bir de kendi beğenirim beş kişi. Şaka filan yapmıyorum. beş like'a yükselecek kağıt borsada nerede buluyorsun ya? Vallahi akrabalarımı alırım. Birisi diyecek ki beş like karşılığında yükselecek kağıt vereceğim. Dedim kardeşimi ararım, annemi ararım, babamı ararım, amcamı ararım, teyzemi ararım. O beş like attırırım, kağıda ben alırım. beş like'la. Neyse kağıda geçelim. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Şimdi arkadaşlar bu takip listeme eklediğim kağıt genel. Ben bu kağıdı e, aslında paylaşmadım ama dört gündür takip listemde. Bekliyorum, sabrediyorum. İyicene düştü, düştü, düştü. Aslında yüzde on birden almaya çalışıyordum kağıdı. Bunun e, hareketli ortalaması yüzde on birdeydi. yüzde on birdeki hareketli ortalamasına gelmedi dediğim gibi. E, yirmi günlük hareketli ortalamasından bugün red yedik. E, bunun al sinyali yüz otuz üç T L arkadaşlar. yüzde otuz üçü geçtikten sonra elli günlük hareketli ortalaması yüz kırk yedide yüz kırk yediye kadar gideceğini düşünüyorum. Aynı zamanda yüz kırk yedide de ikili tepesini yapacak. Bakın şu bölgede, şu bölgede bakın yüz kırk beş görmüş olduğunuz gibi yüz kırk beş, yüz kırk iki ile yüz kırk beş arasında bir direnci olacaktır. yüz otuz üçü geç, yani mavi gö-, e, siyah çizgiyle gördüğünüz yirmi günlüğü geçtiği anda. Bunu ben bu video bir arada ikinci kişi, e, O B S videoyu kayde, kaydetmemiş. Nasıl yaptı, nasıl etti hiçbir fikrim yok. Videoyu kaydetmemiş. Bu videoyu bir de ikinci çekişim. iki kere de videoyu, e, YouTube'a yüklemeye çalıştım. Sürekli error, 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 error verip duruyordum. Sonra araştırdım, araştırdım, araştırdım. Ee, orada yardım vardım bir şeyler, e, yaptım. Meğerse videoyu kontrol et dedi. Bir videoyu bir açtım. Aha bak şimdi bu sefer de Windows güvenliği tehdit bilmem ne bilmem ne. Kapat. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde. Eğer bu videoya hemen beş like gelirse bir kağıt daha paylaşacağım ama hızlı olun. Bak ben uyumadan yetişin bana ya. Dediğim gibi bana söyleseler ben hemen var ya direkt Direkt akrabalarımı ararım, hemen iki dakikada beş like yaparım da beş like ne? Dediğim gibi arkadaşlar şu an bakın dört saatlikte de stop olmuş. Aşağıdaki destek bölgesi şu an için yüz yirmi üç, bakın yüz yirmi üçü kaybettiği anda direkt yüz on birde soluğu alır. Zaten tek burada destek dört saatlikten destek bulduğu yer burasıydı. yüz yirmi üç nokta yani burayı kaybettiği anda direkt yüz on bir hareketli ortalamasında, haftalık hareketli ortalamasında gözünü alır. Direkt yüz on bire düşer ha. E, bu yüzden bizim yüzde otuz üçü geçebilmemiz gerekiyor. Siyah çizgi geçebilmemiz gerekiyor. Bakalım bir neler olacak dediğim gibi. Takip ediyorum. Ee, şimdilik ben videoyu kapatayım ee, arkadaşlar. Ee, eminim bu videoya beş like gelirse bugün ben uyumadan uyumadan yetişirseniz size güzel bir kağıt daha paylaşacağım. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.